Şimdi bu öyle bir e, e, farklı bir meyve ki bir taraftan olgunlaşıyor bak, bunlar olgunlaştı. Şimdi bak bu taraftan bak şu daha olgunlaşmadı, bu olgunlaşmadı da bu biraz daha daha küçük ve burada çiçek. Yani sürgün attıkça, e, sürgün büyüdükçe hem meyve veriyor, hem olgunlaşıyor. Sürekli meyve veriyor yani. Ya Tabii ki bu herkes evinin balkonuna koyar e, e, böyle saksın içerisinde aynı yıl içerisinde hem sürgün atıyor hem meyve veriyor. Herkes kapısında evinde rahatlıkla yani çarşıda e, şehirde oturan insanlar dahi balkonunda bu şekilde bu meyveyi yetiştirebilirler. Bu meyveler bu fideler önümüzdeki sene kesin meyveye yatacak. Bunları çeliklemeden yaptım ben. Bunlar hepsi meyve verecek. E bu e, Tamarillo, bunun adı Tamarillo bunun ana vatanı Güney Amerika e, bu e, çok farklı bir meyve e, bu Rize'yi çok sevdi çok güzel yetişiyor yani Gü Güney Amerika ana vatanı olmasına rağmen bilmiyorum artık oranın tam iklimini bu bizim memlekette çok güzel yetişiyor e, bu bir de çok pahalı bir meyve Avrupa'da yani dünyada Elit insanların yediği en pahalı meyvelerden biri bu. Benim yeğenlerim var Belçika'da. kiminin bir tanesi Türk parası 3 lira, bunun bir tanesi 20 lira. Yani bunun bir tanesi meyvenin bir tanesi 20 lira. Bu şimdi biz ilk 4-5 yıldır işte bize geldi. Ben bir tane koparayım hem bir şey tadına da şey bakalım. En azından gösterelim. Bu diş kabuğunu böyle bu şekilde soyacaksın. Ee, soyduktan sonra böyle bir zar gibi bir kabuğu var, ee, hafif ekşimsi. Ee, bu çok güzel. Ee, bunun kış e, salatasının üstüne bunu doğrar koyarsan ne sirke veya limon hiçbir şey gerekmiyor. Hafif ekşimsi. Ee, bu çok güzel bir lezzeti var. Bak işinin rengi böyle. Lezzeti çok güzel. Süper. Benim torunlarım öyle bir alıştı ki bizim çocuklar bulsuz kesinlikle salata yemiyorlar. Bunun üzerine böyle doğruyoruz salatanın üzerine. Ve o şekilde yiyorlar. Şimdi bu bu da masli falan hiçbir şey yok. Ama çok fazla buz yaparsa çok fazla kar yağarsa bu dalları kuruyor. Şu dalları kuruyor. Yaprakları kuruyor. Zaten hasat zamanı geldi bunun yani. Az bir şey daha kaldı bunu hasat ettikten sonra yeşil yeşil yapraklarını ben keseceğim, bir budama yapacağım. Ondan sonra bir akacağım. İlk bahar geldiği zaman tekrar yeşerecek. Sürgün sürdükçe sürekli hem çiçek veriyor hem meyve veriyor. Sürekli yaz boyunca sürekli meyve veriyor. Bir taraftan yetişiyor, bir taraftan çiçek açıyor. Ya buna aslında Tarım il Müdürlüğü el atması lazım. Yani buna birileri buna el tutması lazım böyle kaliteli bir meyvenin bizim bu bölgede yetişmesi tarım açısından bir umut görüyorum ben ama tabii ki bizde Rize çayın başkenti Rize biz çayla yatar çayla kalkarız Çayın yerini tutması imkansız ama bu her çarşıda yaşayan insanlarda, balkonlarında, saksilerde büyütür, bu değerli meyveyi en azından herkes yiyebilir. Rize'ye bunun getirisi ne olur onu bilemiyorum tabii, onu e, teknik insanlar e, bilebilir. Ama çok güzel bir meyve, çok araştırdım ben, aşağı yukarı 5-6 yıldan beri işte bu meyveyi üretiyoruz biz.